Arkadaşlar şimdi Arena of Valor oynuyoruz. Buradan yine yönlendirdi oyun. Sadece elimde hasar gücü var. Şunu alıp bari. Bu bizim maviler. Kırmızı alanların kulesi. Şeyi unutmuşum ya. Bir git lan. Tövbe tövbe. Biz de yani küfür ediyoruz ara sıra. Kaç. Şifa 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 şifa. Oh Allah versin. Evet arkadaşlar. Ya evet. Ağzım alışmış işte ya. O neydi be? Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sen gel sen hele sen hele hele sen hele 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 hele. Ölüyorum ölüyorum, ölme ölme lütfen git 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 git. Üste gidelim. Gösterme oyun, biz biliyoruz. Oh, görüyorsunuz mu? <laughs> Canımız artıyor ama. Şimdi onları belleyeceğim. Anladınız siz. Kesin sarı dolar yiyeceğim ben vallahi. Nı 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 nı, şunu ver. Nı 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 nı. Biliyoruz. Çalaya gidiyor. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Gelin minyonlarım. Minyonlarım. Buradan gideceğim ben. Ben buradan. Ben o ben yok. Gel kanka. Gel kanka. Seni gelsene. O bizim. Bak buradan kuleye bir koyacağım böyle. Kaç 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 kaç. Hoppa. Allah be. Üste bir dönek. Üste dönek zaten geri geliyoruz hızlı. Üstüne orada zaten hızlanıyorduk. Yani bilmiyoruz yani bize. Burada ne diyelim? Kanka üssü koru diyelim. Üssü koru dedim. Aa, mal gibi o yanıma çıktım adamlara. Buraya diyeceğiz, buraya geleceğiz. Buraya, buraya, buraya. Ne zaman 2 dakika oldu lan? Ne zaman 2 dakika oldu? Ne zaman 2 dakika oldu ya? Can ver can. Bize can önemli. Çünkü bunun canı çok hızlı gidiyor. Göreve sadık kal diyelim biz buradan. Aha, en sevdiğim top oluyorsunuz arkadaşlar. Yıldırım gülleyi bilen bunu da bilir. Dibi dibi. Adamlarda niye şaşkın işareti çıkıyor ben de bilmiyorum. Yani bilseydim niye demeyeyim.
O üçlü saldırı, tek de combo. Yay baby. Hop, bir tane hasar çakarız böyle, yok olursun işte. Kanka siz savaşırsınız tamam mı? Ben geleceğim. Adam var bak, top almayı göstereceğim. Görüyorsunuz, robot oluyoruz. Aminim. Aha, siz kuleye mi dalıyorsunuz lan? Siz var ya, siz ölürsünüz ha. Sen zehir herhalde ya şey. Şaşkınlık herhalde zehir. Yani zehir yani, niye olmasın ki? Neye geri çekil? Neye geri çekil? Tövbe tövbe. Gel gel gel. Nasıl ama pusuya yattım. Allah kaç, Christine bizi yeniyor. Christine. Adam süper oynuyor. Süper oynuyor. Kendi kendine canını yeniliyor da bu. Aminim çocuğu. O yüzden. O ayağım. Oh. Ayağımın serçe parmağını vurdum masaya. Sen alırsın onu da yani. Kaç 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 oğlum. Kaç lan. Son gücünle lan. Lan mal mısın lan? Top lan. Zip lan. Git lan buradan. Hadi lan. Uy! İkili saldırı. Hadi 30 hareket et. Hadi, hadi, hadi. Buradan üst doğru diyelim, yanımıza çekelim. Çünkü bana 4 kişi dalıyorsunuz kanki. Yani demedi demeyin. Şöyle şöyle şöyle. Hop, daha hasarı azalttık. Evet. Sen bir gitsene. Biliyorum şifa paketleri canım yeniliyor. Ha, çok az yeniliyor. Bunu verek. Evet. Fiziksel savunma bir şey yaramıyor. Çünkü bu fiziksel savunma yemiyor. <gasps> Kaç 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 kaç. Şu şifa paketi var mı lan? Oha! Oo, alttaki şeyler ne lan öyle? Şeytan meytan. Şu ejderhalar çıktıysa bir bakacağım da şu kuleyi yok edek ya. Hayır kaç kaç kaç. Hayır. Yok, kaçmayacağız. Kaçmayacağız. Aksine hasara vereceğiz. Hasar. Hasara basıyorum hep. Çünkü iyi yani. Lapis iyidir. Adamdır. Sen bizdensin. Hadi ya. Yeni oldu. Yeni oldu. Yeni oldu. Yeni oldu. Yeni oldu. Kaç kaç oğlum, kaç kaç. Ding ding. Ben bu yüzden bu şeyi çok seviyorum. Allah. Uy. Hop hop. Hop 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 hop. Aman asıl 2 saniyede canımı yükselttim direkt. Karıncadan da küçüktü canımız. Nasıl ama iyi. Şu topu yükseldik.
Aa, yanlış kelimesi dedim. Koş kavuğu burada mı? Evet. Ne haber lan koş kavuğu? Seni seviyorum ha. Can veriyorsun bize. Sen niye beni takip ediyorsun? Oğlum. Bak var ya seni höplettiririm bak böyle. Tövbe station. O ne lan? Bana mı giriyorsun lan? Sus lan. Höpleteyim mi gene? Gördünüz mü? <laughs> Çok seviyorum. Ne haber lan? İçime alırız işte böyle. <laughs> Höpletiyorum, görüyor musun ya? Çok sevdim. Oğlum atışlarım bak. Kırmızı kırmızı bana düşman gibi geliyor. Seni löpleteceğim birazdan. Gel oğlum. Gel oğlum. Dur. Oğlum. Git. Tövbe tövbe. Tükürdük içimize. Sakız kaçtıydı. Sen niye bana sarı top atıyorsun kanka? O sarı top bana yapıştı bu arada. Boğazıma yapıştı. Uy, süper şey. Şimdi gidelim. Gel oğlum seni löpleteyim. Gel gel. Ne haber kardeşim? İstemiyorsun. Tükürdük. Kanka senin tadın biraz kötü ya, şeytana benzetirim estağfurullah. Tövbe tövbe. Şimdi ben şu höpletmeyi anladım kanka. Ya oğlum. Sen gelsene sen. Senin görürsün işte böyle. Fiziksel savunma kanka yani ne işe yarıyor? Gel kanka seni löpleteyim bir. Buna vuracaksınız. Buna, buna, buna. Hop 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 hop. Görüyor musun? Canım azalmadı. Çık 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 çık. Oy ne oluyor? Bunu vererek höpleteceğim, yanımda bir tane çocuk olsun. Aa, onu höpletmeliyim arkadaşlar. Kulemizi alabilirler. Uy. Gel kanka seni höpleteceğim. Kanka. Kanka dur burada. Durdum burada. Tövbe station. Oğlum çekilsene lan. Oğlum niye çekilmiyorsun? He tüküremediği şey. <laughs> Anladım. Yetişebiliyorsan yetiş lan. <laughs> Bak direkt buraya. Hop. Gel bakayım nane yersiniz işte böyle.
Çıkadi pıkadi çıkadi. Gel kanka. Löpleteceğim. Aa, löpletmeye gerek yokmuş. Çünkü ona kankan oluyor bir şey. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya burada? Hep birlikte ne oluyor lan? Uy, bu onu 10 dakikaya tamamlamayız. Az dakika kaldı. Ya da 15 dakika olabilir yani. Uzun uzun videolar seviyoruz biz. Tükürdü ama neyse. Hop, hasar düşürücü. Ne oluyor lan? Oo, söndür söndür söndür. Kaç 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 kaç. Gel kanka. Ay. Uf. Oğlum seni içime almalıyım ben. Çık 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 çık. <laughs> Gülüyor. Bunun tavuk kostümlüsü var. Hasarı bir fullleyelim. 8 seviye hasarımız oldu. Ne güzel. Şu melek şeyler ne işe yarıyor diyebilirsiniz. Biz bir şunları da alalım. Hop, bir tane kodumu yapıştırırsınız. Aa, kalkan verdi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi şurada bir tane melek ejderi yağı var. Maber güç kes. Bu ne kanka? Yenilmez ejderha mı? Kutsal ejder. Kanka sen gelsene. Seni var ya. Topu bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Kaçabiliyorsunuz. <laughs> Alice Velus, Alice Velus, Alice Velus. Arkadaşlar benim beyin gitti ya. Yani yalnız. Aa, adam da benim gibi. Ben önce ışınlanacağım. Nasıl ama gördün. Gel seni içime alayım kanka. Kanka. Gülüncü keçer. Gel kanka. Kanka. Ay. <laughs> Bir dakika. Evet. Devam ediyoruz. Kanka seni içime niye löpletemiyorum? Tövbe tövbe. Ne oluyor lan burada? Adamlara gülen yüz falan çıkıyor. Gel lan. Uf. Aa, iki tane alamıyorduk. Doğru. Tüküreceğim onlara. Gel kanka. Ah. Sizi sen istedim. Allah bedestur. Şimdi ya haktır Allah yapak mı? Buraya yapak tam minyonlar gittiği için. Biz şu olaya falan zor uğraşacağız. Ama biz minyonlara böyle bir çakarız.
Gelin lan yiyorsa. <laughs> Hadi sana bay bay. Onu aldık. Uuu, cini sancı. Tövbe estağfurullah. Ama bazen oluyor ya. Allah, yanlış yere bastım. Arkadaşlar haktır Allah diye kaçıyorsunuz. Baldır. Baldırcan. Git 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 git. Üste git üste. Bunu verdik. Ucuz pucuz. Pahalı demeden atlattık. Bak hasar ver. Sizin ta... Ya 40 saniye nedir ya? 40 saniye nedir ya? 40 saniye nedir ya? Evet. Arkadaşlar bu maç bitsin ya artık. Biz de sıkıldık ya. Tövbe tövbe. Sıkıldınız yani. Değil mi? Oo, bu göz işareti ne? Ha, ben biliyorum bunu. Bak size şeytan şeyi göstereyim o zamana kadar. Şeytan bak. Aa, şeytan şey çıkmadı, doğru. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Ne diyorsun kızım?
İyi öyle.
Ne?
Devam ediyoruz ya. Tövbe station. Oğlum burada ne var? Seni böyle kırpırız işte. Ya. Geçici. Arkadaşlar boğazı kurudu. Acaba şarjım kaç? 20'ymiş. İyidir. Yani çok. Hala pe sizin şeyinize ya. Oo. Oo. Arkadaşlar video bitiyoruz. Çok uzun oldu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Destek olun. <laughs> Destek. Kafam karıştı ya ölünce. Videomuzu sonlandırıyoruz. Görüşürüz. Ve bay bay.